Sayın Bayar Özsoy.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Geçen hafta seçim bölgem Kayseri'de meydana gelen üzücü olaylarla ilgili kısa bilgiler paylaşmak istiyorum. Kayseri'de gerçekleşen eylemlere yaklaşık 8 bin kişi katılmış, gözaltına alınan 855 şahıstan 468 kişinin 50 farklı suçtan sabıka kaydının olduğu tespit edilmiştir. Bunlardan bazıları 276 kasten yaralama, 243 tehdit hakaret, 180 mala zarar verme, 46 yağma, 42 uyuşturucu madde bulundurma ve kullanma, 13 konut dokunulmazlığı, 10 cinsel saldırı, 9 cinsel taciz, 22 çocuğun cinsel istismarla kaçırılması, alıkonulması. Huzur şehri olan Kayserimizde huzurumuzu bozmak isteyen provokatörlere fırsat vermeyen ve canla başla mücadele eden emniyet mensuplarımıza, valimize ve emniyet müdürümüze teşekkür ediyorum. Bu süreçte sağduyulu davranan 1,5 milyon tüm